İnsanlar denenip sınanmadan sadece iman ettik demekle bırakılıvereceklerini mi sanıyorlar? Mesela bu ayeti nasıl algılamışlar? Herkes dertle, çileyle sınanacak diye. Oysa dertle, çileyle sınanmayan dünya kadar insan var. Demek ki buradaki sınanmak imanımızın, inancımızın sınanması.
Bakın arkadaşlar, ben bu kısa kısa niye böyle şey yapıyorum bu adamın sözlerini? Çünkü bu adam nasıl algılamışlar derken hani kimse sanki doğru açıklamasını yapmamış ayetin. Hiçbir şöyle demiyor. Bak Peygamberimiz bunu böyle açıklamış. Sahabeler bunu böyle açıklamış. Sanki böyle algılamışlar derken herkes yanlış algılamış. Beyefendi şimdi doğrusunu söylüyor. Yani öyle bir pozisyonu sokuyor. Sanki hani yani zaten burada ilk başta amacı ne? Din anlatan, doğruyu da yanlışı da bak dinimizi doğru anlatanlar da var. Ehl-i sünnet, Peygamberimiz ve sahabesi gibi. Direkt kaynaklarda anlatanlar da var. Bir de kafasından bunu ben böyle anladım, bana göre böyle. Yani kafasına göre yorumlayanlar, yanlış anlatanlar da var. Bu doğruyu da örnek gösteriyor, yanlışı da örnek gösteriyor. Hepsini karman çorman yapıyor. Hani hiçbir doğru yanlış diye söylemiyor. Hepsinden örnekler veriyor. Hepsi yanlış diyor. Milletin kafasını çorba yapıyor. Sonra kendisi diyor. Yanlış algılamışlar ya diyor. Bak doğrusu bu diyor. Yani Allah Teala senin imanını neyle sınayacak? Yani iman nasıl sınanır? Başına gelen bir şeylerle, başına bir şeyler gelecek ki sen imanın gerçekten samimi değil mi o zaman ortaya çıkacak. Yani iman sınanmak ne demek yani? Bu nasıl bir şey? İmanın nasıl sınanır senin? Allah Teala mesela ben geçenlerde bir sohbet dinledim. Uğur Akkaf abinin. Kadının birisi kardeşi kanser hastası olmuş. Oradan Allah Teala inkar etmiş. Yani demiş hani ben bu kadar Allah'a dua ediyorum, dua ediyorum. Gitmiş benim kardeşime işte bela veriyor falan, dua ediyorum bak şifa da vermedi gibisinden haşa inkar etmiş. Dinden çıkmış, ateist olmuş. Sohbette Uğur Akkaf abi bunu anlatıyor. Yani bak insanların başına bir şeyler geliyor, imanı oradan sınanıyor. Sadece senin başına da gelmesi gerekiyor. Kardeşinin başına bir şey gelir, annenin gelir, hanımının, çoluğunun, çocuğunun gelir. O da sana bir imtihan oluyor da sonuçta. İlla senin hasta olmana gerek yok. Senin çocuğun da hasta olsa ondan da üzülüyorsun. O da imtihan olur. İşte burada sen ne yapacaksın? Hemen isyan mı edeceksin? Yoksa orada sabır mı edeceksin? Allah Teala orada hikmetini mi düşüneceksin? Ne yapacaksın? Yaratan Allah Teala, yaşatan o. Hani mülk sahibi mülkünde dilediği gibi, değil mi? İstediğini yapar. Yani sen orada zaten senin imanın şey oluyor. Orada sen sabır mı ediyorsun? Hemen isyan mı ediyorsun Allah-u Teala'ya haşa? Bu gibi yani. İmanın sınanması demek direkt imanın senin aklına birisi mesela bir ateist aklına bir şüphe soktu. Hemen inkar mı edeceksin? Değil mi? İmanın bak bu yerlerden de senin şu şeye girebiliyor, sınanabiliyor. İşte senin imanını bozmaya çalışan insanlar oluyor.
Adam diyor değil mi? Kur'an-ı Kerim'i inkar ettiriyor. Veya sana hadis-i şerifleri dinde delil kabul etmene gerek yok. Sadece Kur'an-ı Kerim diyor. Bak sana sağ taraftan yaklaşıyor şeytan gibi. Sadece Kur'an-ı Kerim diyor ya, bak bizim kitabımız diyor. Aslında sana hadis-i şerifleri inkar ettirmiş oluyor. Dinden çıkarmış oluyor seni aslında bu şeye soktuğu zaman. Bu gibi yani arkadaşlar, ben böyle basit basit hani adam tabii ki senin imanın sınanacak. Ama imanın da senin yaşadığın olaylar sonucunda sınanıyor da. Bir hastalık geliyor başına, bir bela geliyor, birinden bir şey geliyor veya dua ediyorsun, dua ediyorsun, kabul olmuyor diyelim. Bak bu da bir imtihan. Sen bir şey istiyorsun, olmuyor. Sürekli dua ediyorsun. Lan diyorum ben dua ediyorum, dua ediyorum, olmuyor. İşte aklına vesvese geliyor şeytan. Acaba Allah-u Teala haşa yok mu gibisinden. Bak hep imanın da imtihana giriyor bu o yaşın. Ama Allah Teala sana Kur'an-ı Kerim'de ne dua edersen kabul edeceğim demiyor. Dua edin, icabet edeyim, karşılık vereyim. Ya Allah Teala sen bir mesela diyelim ki sen bir şey istersin. O senin hakkında hayırlı mı değil mi sen bilmiyorsun. Sen aslında hayırlı gibi istiyorsun. Belki senin hakkında o hayırlı olmadığı için Allah Teala sana onu vermiyor. Allah Teala senin ettiğin duayı direkt sana verebilir. Onu vermez, daha hayırlısını verir. Veya dünyada vermez, ahirette verir. Biz zannediyoruz ki dua edeceğiz, hemen Allah Teala verecek. O zaman biz böyle bir şey yapardık. Allah'ım bana Celle Celaluhu şurada bir Ferrari yarat. Dua edeceksin o şekilde hemen olacak. O zaman ateist kalmaz ki dünyada. Bak dua edeceğim şimdi Allah Teala hemen kabul edecek. Allah'ım bana hemen burada bir Ferrari yarat. Bak iman edeceksin. Bak yarattı işte, gördün mü, Allah var. <laughs> Celle Celaluhu. Allah Teala öyle bir şey buyurmamış ki dua edin ne ederseniz duayı ben hemen onu kabul edeceğim. Yok, dua edin icabet edeyim buyuruyor Allah Teala. Dua edin hemen nerede ettiğinizi kabul edeceğim buyurmuyor ki. Mesela bir örnek veriyorlar bu şekilde. Mesela bir hasta doktora dese ki, doktor dese bana şuradan şu ilacı ver dese. Şimdi doktor biliyor ki o ilaç ona faydalıysa o onun istediği ilacı ona verebilir. Biliyor ki doktor biliyor ki o ilaç ona fayda değil, zarar verecek. O yüzden doktor onun o istediği ilacı vermez. Ona ihtiyacı olan ilacı verir. Veya hiç vermez, başka bir şey verir. Anladın mı? Mesela biz dua ediyoruz. Biz zannediyoruz ki belki o dua ettiğimiz şey bizim için hayırlı. Ama Allah Teala biliyor bizim için onun hayırlı olup olmayacağını. Allah Teala işin sonunu da bildiği için onu belki bize vermiyor. Sen bir şeyi çok istiyorsun. Belki o senin için şer olacak. Sen onu bilemiyorsun işte. Allah Teala biliyor. Belki o yüzden vermiyor sana. İşte iman burada devreye giriyor. Sen diyeceksin ki her işte bir hayır var. Rabbim benim hikmetsiz iş yapmaz. Benim iyiliğimi herkesten çok ister Allah Teala. Anandan babandan herkesten çok acıyor Allah Teala bize. İşte iman burada devreye giriyor. Başına bazı olaylar geliyor. Senin burada değil mi? İtikadın nasıl olacak? Olaylara nasıl karşılık vereceksin? Bu da işte iman burada devreye giriyor. Ama psikolog İzzet Güllü sanki herkes 1400 senedir yanlış inanıyor. Herkes ayet-i kerimeyi yanlış, yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğrusunu anlatamamış sahabelerine. Sahabe efendilerimiz doğrusunu günümüze ulaştıramamışlar. Da beyefendi Allah Teala'nın lütfu olarak yaratılmış işte 2000 bilmem kaç senesinde.
Günümüze kadar Allah Teala'nın lütfuyla yaşamış, yaşatmış Allah Teala bunu ki günümüze kadar ulaşsa bunun sayesinde herkes doğru imana kavuşacak. Ya böyle bir kafa yapısı var mı ya? Herkes yanlış algılamış arkadaşlar. İşte doğrusu bu. Bak kitabımda ben bunu anlattım. Burada ben kısa geçiyorum. Detaylı bilgi kitabımdan alabilirsiniz. <laughs> Ya bunu enteresan bir adam ya. Psikoloji konusunda faydalı bilgiler veriyor arkadaşlar. Psikoloji konusunda başarılı bir insan. Ama oradan insanlara faydalı oluyor orada. Oradan bir özgüven, bir enerji patlaması, <laughs> bir cesaret geliyor insana tabii insanlara o konuda faydalı olduğu için. Zannediyor ki ben her konuda bir konuda insanlara faydalı oldu ya. Orada niye orada faydalı olmasının sebebi ne arkadaşlar? O konuda eskileri taklit ediyor. O konuda eski ulemayı, eski günümüze kadar eski ecdadımızdan gelen bilgileri taklit ediyor. Kafasına göre ben böyle buldum, yeni uydurulanların peşine gitmiyor. Yani günümüzdekilerin peşine gitse o da sapıtacak. Psikoloji konusunda o da faydalı olmayacak ama psikoloji konusunda eskileri taklit ediyor. Bak eskileri taklit ettiği için psikoloji konusunda faydalı. Takma, önemseme. Eskiler de böyle demiyor muydu? Günahlarına kefaret olur. Takma, önemseme. Allah Teala beterinden korusun. Bak o gibi şeyler söylüyor. Önemsetmediği için zaten sorunları önemsemeyince bir sorun kalmıyor ortada. Günümüzdekiler ise tam tersine. Önemse, önemli, hastalık olabilir, şöylesin, böylesin, gel bak sakın aksatma falan. Günümüzdekiler daha çok sana gözünde büyütüyor böyle seni. Daha çok sorunu gözünde büyüttüğü için sen hepten seni panik haline sokuyor. Ama eskiler ne demiş? Önemseme, takma. Allah Teala beterinden korusun. Bu da geçer. Bak bu gibi şeyler oldu mu insan önemsemiyor sorununu, geçip gidiyor. Değil mi? Sen sorunun üzerinde durmayınca zamanla o zaten iyileşiyor. Bir elinde yara var diyelim. Sen sürekli o yarayla uğraşırsan uğraşırsan hiç geçmez. Ama onu kendi kendine bırakırsan zamanla o yavaş yavaş iyileşecek. Ama sen sürekli onu kaşırsan, üzerine bir şeyler yaparsan iyileşeceği varsa da iyileşmez. Daha beter yaparsın.